Bit pazarını neden tercih ediyorsunuz?
Gezmek, eğlenmek, ne bileyim alışveriş yapmak. Alışveriş yapmak için. O anı yaşamak için, o havayı yaşamak için.
Bugün pazar kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Ha, bu iyi olmadı. Önceden haber vermediler. Biz de geldik. Baktık. Yok. Tepeören'de vardı, orayı da kapattılar. Onun sonu ne olacak bilmiyoruz. Bekliyoruz ama oradan da bir haber yok herhalde. Bu bir geçim kaynağı millet için. Bizim için de bir eğlence yeri, bir havası değişik, atmosferi farklı.
İçeride canlı hayvan, sebze, meyve satıldığını iddia ediyorlar. Siz daha önce geldiğinizde burada gördünüz mü öyle bir şey?
Ben öyle bir şey hiç görmedim. Öyle sebze satıldığını da görmedim. Canlı hayvan da <laughs> hiç yoktu yani. O şey, şey konusu muymuş o? Kapatma konusu mu?
Evet, yani burada canlı hayvan, sebze, meyve sattığını iddia ederek burayı üç haftalığına kapatmış Tuzla Belediyesi.
Ben görmedim ama ben iki haftada bir gelebiliyorum. Her zaman gelemiyoruz, çalışıyoruz. Ben geldiğim zaman böyle bir şey yoktu.
Tekrar açılmasını istiyor musunuz?
Tabii, bura açılmadan olmaz. Hayatın bir parçası.
Teşekkür ederim.
Oldu, ben teşekkür ederim.
Ya burada alacağımız şeyler çok uygun oluyor. Hem orijinal mal hem parası uygun oluyor. Yenisi bunun beş katı. O yüzden tercih ediyoruz.
Bugün bit pazarı kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum, halkın şeyiyle mi oynuyorlar? Yani adam bir şey alacak gelecek, burada kimse yok.
Ee, burada canlı hayvan, sebze, meyve satıldığını iddia etmişler. Siz e, bit pazarına gelince canlı hayvan, e, sebze, meyve satıldığını gördünüz mü?
Hayır ya, kaç sefer geldim, öyle bir şey görmedim ben. Sadece hırdavat. Biz en çok şey arıyoruz, e, anahtar. Araba anahtar takımı. O gibi şeyler var. Böyle ben hay- canlı hayvan görmedim. Kaç sefer geldim.
Peki tekrar açılmasını istiyor musunuz?
Kesinlikle istiyoruz ya, ihtiyacımızı görüyoruz.
Bit pazarlarını neden tercih ediyorsunuz?
Günümüzün ekonomik şartlarından dolayı daha uygun fiyatlı ürünler bulabildiğimiz için bit pazarlarını tercih ediyoruz.
Bugün bit pazarı kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Bilgimiz yoktu, geldik, geri döneceğiz. Keşke açık olsaydı. Kapalı olduğu için biraz üzgünüz.
Pazarcılar Odası e, iki haftalığına e, burayı şikayet etmiş Pazarcılar Odası belediyeye.
Evet.
E, iki haftalığına burayı kapatmışlar. Burada e, canlı hayvan satıldığına, işte e, meyve sebze satıldığına dair e, şikayetlerde bulunmuşlar. Siz e, bit pazarına gelince meyve sebze gördünüz mü burada?
Hayır, görmedim. Bit pazarında zaten meyve sebzenin işi olmuyor. Ayrıyetten kapı önünde belki ikram olarak verildiyse doğrudur. Ama onun haricinde meyve sebzenin burada mantıken işi olmuyor.
Canlı, canlı hayvan satıldığını gördünüz mü?
Hayır, hayır. Canlı hayvanı zaten bizim vatandaşlarımız eee, karşılar. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Ben de görmedim zaten, o kadar gelip gidiyorum.
Bit pazarlarını neden tercih ediyorsunuz?
Ya bit pazarını tercih etme sebebim benim çocukluktan kalan alışkanlığım. Babam e, seksenlerde bizi karşıya götürdü. Polonya pazarına götürürdü. Ondan sonra biraz daha zaman geçtikten sonra e, karşıdaki şey Beyazıt'taki pazara götürürdü. Oradan bir alışkanlık. Aslında gidiyoruz geziyoruz ama çok bir şey aldığımız da yok. Ama bazen gerçekten e, başkalarının işine yaramayan ama senin bildiğin bir şeyler çıkıyor. O, onun fırsatı değerlendiriyorsun. Ama yani yüz tane insana göster hiçbirinin işine yaramaz ama senin bir işine yarar. Belki ufak bir teldir, belki bir yaydır ama senin yapacağın bir şeyde e, faydası olabiliyor. O yüzden geliyorum. Merak güzel.
Bit pazarını e, iki hafta kapatmışlar. Pazarcılar Odası e, burada canlı hayvan, e, e, meyve sebze satıldığını iddia etmiş. E, belediye de buraya iki hafta ceza vermiş. Ne düşünüyorsunuz?
Yani saçma, ben daha hiç öyle bir şey görmedim. Yani denk gel.
Yani içeride içeride gördünüz mü canlı hayvan satıldığını?
Hiç görmedim. Hiç görmedim. Yani ben her hafta da gelemiyorum tabii. Ayda bir olsa da gelmeye çalışıyorum ama hiç denk gelmedim. Artı öyle bir ortam yok yani. Ki ben hani bit pazarına ticaret için de gelmiyorum. Keyif için geliyorum.
Yani açılmasını istiyor musunuz tekrar?
Yani, tabii ki de istiyorum. Tabii te, şeye yıllar önce Zümrütevler'dekine gidiyordum. Niye Anadolu yakasında bit pazarı açılmıyor diye kızıyordum. Cuma pazarının içinde var mesela, ona gidemiyorum. İşimden dolayı gidemiyorum. Benim çalışım. Ama hafta sonları olduğu zaman ya herkesin bir hobisi var. Bazısı bit pazarı gezer, bazısı başka bir şey gezer. Yani bu da bir sürü insana şu an eziyet. Yani insanlar hobilerinden veya e, maddi gücü olmayan insanlar da çok var buradan. Kıyafet alanlar, eşya alanlar var. Ya onlara da yazık günah değil mi? Adam bir eşyasını buradan karşılıyor. Yani dışarıdan beş bin lira alacağı şeyi şurada beş yüz liraya alıyor. Yıllardır kullanılmış bir şey. Yazık günah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İstediğin her şey gayet ucuz fiyata burada bulabiliyorum. Vatandaşa bundan daha büyük bir hizmet olamaz. Burada ne canlı hayvan satılıyor ne de meyve sebze satılıyor. Tamamen iftira. Tamamen siyasi bir karar, yanlış bir şey. Halk olarak tepki gösteriyoruz, protesto ediyoruz bu kararı.
Üç hafta burayı kapatmışlar.
Vatandaşın cebine zarar. Bir takım insanların çıkar için, menfaat için vatandaş heba edilmiştir burada. Çok yanlış bir şey. Yani bu türlü zulüm artık bitmeli yani.
Siz içeriden e, herhangi bir canlı hayvan satıldığını gördünüz mü?
Hayatımda görmedim ben burada öyle bir şey. Tamamen iftira. Ne sebze meyve satışı gördüm ne de canlı hayvan satışı gördüm.
Nereden geliyorsunuz buraya?
Vallahi ben aslen Sivaslıyım. Kadıköy'de oturuyorum, her haftada geliyorum. Burada, evet, Kadıköy'den geliyorum.
Kadıköy'den buraya geliyorsunuz. Yani açılmasını istiyor musunuz tekrar?
Abi açılmazsa vatandaşa en büyük hizmet. Dışarıda bin liraya aldığım ürünü ben buradan yüz liraya aldım.
Evde aldığım ürünleri de getirebilirim yani. Dışarıda bin lira, bin beş yüz lira, burada yüz liraya aldım. Bundan daha büyük hizmet olamaz.
Bit pazarlarını neden tercih ediyorsunuz?
Gelip geziyoruz, bir şeyler almak için şey alıyoruz, bakıyoruz. Ero şey kendine şey ses bombası alacaktı oğlum. O yüzden.
Bugün e, bit pazarı kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Üzüldük. O kadar yol geldik.
İddialara göre içeride e, canlı hayvan, sebze meyve satıyormuşlar.
Yok, hiç görmedim ben canlı hayvan hiç görmedim. Kaç defa geldim hiç görmedim. Sadece şey elektronik şeyleri satıyor, elbise falan var. Bir de kap kaşık var. Öyle şeyler gördüm ben.
Tekrar tekrar açılmasını istiyor musunuz?
Evet, istiyoruz. İstiyoruz. Halk gelip burada bir şeyler alıyor. Kendimize göre uygun bir şeyler alıyoruz.
Yani A V M'ye A V M'ye gidiyor musunuz alışveriş yapmaya?
Fazla gitmiyor. Bu pahalılıkta fazla gidemiyoruz valla.
Ne alıyorsunuz? Bit pazarlarında ne alıyorsunuz?
Valla ne alıyoruz biz? Ben burada kap kaşık aldım. Böyle çocuklara göre elbise falan bulunca alıyordum. Öyle bir şeyler alıyordum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Burada iddia ediyorlar canlı hayvan falan, patates, meyve falan satılıyor. Biz her gün buradayız. Her cumartesi pazar buradayız. Daha önce hiç böyle canlı hayvan, patates, meyve, patates görmedik biz. Her geldiğimizde de burada eşya falan satıyor. Normal bildiğimiz ev eşyaları falan filan, millet ihtiyacını gelip burada gideriyorlar. Canlı hayvan yani yalan abi. Öyle bir şey yok.
Peki neden böyle bir yalan iftira atmışlar?
Abi bilmiyorum yani. Bura daha çok insan geldikleri için ya da belki daha güzel uygun sattıkları için olabiliyor. Millet gidip de bir e, şeyde bir pantolona iki yüz üç yüz lira vermesi gerekmiyor. Gelip burada elli altmış lira alıyor, milletin işine geliyor. Ama buraya kapattıkları için millet mağdur kalmış şimdi. Yani ben, bence yanlış bir şey yapmışlar. Bana göre çok yanlış bir şey yapmışlar.
Bugün Tuzla Bit Pazarı kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Yani ne düşünüyorum? Yani geldim boşluyorum. Yani e, insanlar e, alışveriş yapmak için geliyor sonuçta ama ne bileyim. Canlı hayvan satıldığını söylemiş herhalde ama ben hiç o kadar geldim canlı hayvan görmedim pazarda ama neye dayanarak söylenildi onu da bilmiyorum tabii.
Tekrar açılmasını istiyor musunuz?
Tabii açılırsa iyi olur.
Peki siz e, pazardan ihtiyaçlarınızı mı alıyorsunuz?
Evet.
Ne alıyorsunuz?
Yani ne bileyim, ev ihtiyaçları oluyor mesela. Başka yerde mesela çok pahalı oluyor ama bize burası çok uygun geliyor. Hani açılsa daha iyi olur bence. Abi bugün boş döndük bak, olmadı yani.
Her hafta geliyor musunuz?
Evet, geliyoruz biz.
Genelde bir hafta olsa, olursa bir hafta olsa bir hafta olma, olmuyor. Öyle bir şekilde gidiyoruz yani.
Yani açılsa daha iyi olur. Ama ben canlı hayvan ben de görmedim.
Ucuz diye geliyoruz buraya. Normal diğer yerler pahalı.
Bugün, bugün e, pazar kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu kötü oldu bugün.
Düşüncemiz keşke öyle olmasa. Yani elimizde bir şey gelmiyor.
İddialara göre içeride canlı hayvan satıldığını söylüyorlar. Siz geldiğinizde gördünüz mü canlı hayvan?
Vallahi bir iki kere geldim burada görmedim ben. Daha önce canlı hayvan satıldığını işitmedik, görmedik, bilmiyoruz.
Pazarını hayat pahalılığından tercih ediyoruz. İnsanlar A V M'lerden istediği ürünleri alamıyor. Hayat pahalı, her şey pahalı. Gücümüz yetmiyor, ekonomik olarak yetişemiyoruz. Çocuk okutuyoruz, aile geçindiriyoruz. Bir marketten iki poşet şeyi en az bir, bin liraya alıyoruz. Geçen seneye oranla en az üç kat zamlandı her şey. Yani insanlar da ne yapacak? İhtiyaçlarını karşılayabilmek için bit pazarlarını tercih ediyor. İkinci eli tercih ediyor. Yani e, bir şekilde insanlar da kendine bir e, ekonomik olarak çözüm arıyor. O da ikinci elde buluyor.
Bugün e, Tuzla bit pazarı kapalı. Ne düşünüyorsunuz?
Çok üzgünüm. Yani en azından gelip burada e, alabileceğim e, ihtiyaçlarım vardı. Onları karşılayamadım. E, kısmet haftaya kaldı.
E, burada canlı hayvan, e, sebze meyve satıldığı iddia ediliyor. Siz buraya daha önce geldiğinizde e, bir şey gördünüz mü? Yani canlı hayvan, sebze meyve satıldığını gördünüz mü?
Yok, yok. Canlı hayvan, meyve sebze satıldığını ben görmedim. Yani ben iki haftada bir geliyorum. E, Darıca'da oturuyorum. E, öyle bir şeyle karşılaşmadım. Son zamanlarda görmedim. Hatta geçen hafta da buradaydım. Ondan, ondan önceki hafta da buradaydım. Canlı hayvan, e, sebze meyve satıldığını ben kendim şahit olmadım. Ha, ufak seyyar satıcılar var, simitçiler falan var. Kapının girişinde duran. Başka da görmedim yani.
Tekrar açılmasını istiyor musunuz?
Tabii ki istiyoruz yani. Ee, sadece ben değil, zannedersem bütün müdavimler ister yani. Siz burayı e, açık olduğu zaman gelip çektiniz mi? Ya adım atmaya yer yok burada yani. Yani gidin bir de A V M'yi çekin. A V M'de mi insan çok, bit pazarında mı kıyaslayın.
Yani bura çok kalabalık olduğu için kapatılmış olabilir mi? A V M'ler boş.
Muhtemelen olabilir tabii. Yani e, A V M'ler de bit pazarı fiyatına düşsün, A V M'ler de dolar. Yani insanlar ekonomik diyorum ya, kendi kendine çözüm üretmeye çalışıyor yani. Yani burada e, gidip de üstünüzdeki şu gömleği e, üç yüz liraya, beş yüz liraya alacağınıza burada yirmi liraya buluyorsunuz. Yani inşallah açılır en kısa zamanda.
Bit pazarlarını neden tercih ediyorsunuz?
Ya daha çok işimize yarayan malzeme bulabiliyoruz uygun e, pozisyonda. Bütçemiz uygun. Ondan tercih ediyoruz.
Ne arıyorsunuz? Yani e, ne işinize yarıyor pazarda?
Ya burada her türlü e, malzemeyi uygun fiyata bulmak mümkün.
Yani ihtiyaç, bir evin, bir iş yerinin ihtiyacı olan her şeyi temin edebiliyoruz burada. Gayet de memnunuz. Sonra bura Türkiye'nin her yerinden geliyor. Ee, aşağı yukarı hiçbir malzemenin yokluğunu insanlar hissetmiyor. Burada bile, bulabiliyoruz yani. Onun için her hafta fırsat buldukça geliyoruz.
Tuzla Bit Pazarı'nı üç haftalığına kapatmışlar. E, iddiaya göre e, burada canlı hayvan, sebze meyve satıyormuşlar. Siz daha önce geldiğinizde böyle bir şey gördünüz mü?
Ve o tür şeylerle hiç karşılaşmadım doğrusu. Ama gereksiz e, özellikle giysi konusunda e, boşuna işgal edilmiş çok yer var. Daha çok takım taklavat, yani e, atölyenin, evlerin ihtiyacını gören şeylerin e, olması daha makul bence. Yani elbise, kullanılmış elbise pek uygun değil bu. Uymuyor bu pazar için. Canlı hayvandır, kuştur, şudur. Bu tür şeyleri hiç görmedim burada. Hakikaten görmedim yani.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Bugün pazar kapalı, ne düşünüyorsunuz?
E, Şimdi hayale uğradım. Yapacağım işi yapamayacağım şimdi. E, alet alamayınca yapamayacağım.
İddialara göre burada canlı hayvan, sebze meyve satıyormuşlar. Siz daha önce geldiğinizde gördünüz mü öyle bir şey?
Ben görmedim. Ben görmedim onları, yapmadım. Belki meyve olabilir. Ben canlı hayvan görmedim, rastlamadım. Çünkü sık sık gelirim ben buraya. Bir hafta gelmezsem ikinci hafta mutlak gelirim.
Tekrar açılmasını istiyor musunuz?
Derim niye istemeyeyim? Herkesin e, isteği doğrusunda. Bir ekmek teknesi. Benim gibi bir adamın ihtiyacını alacağım. Şimdi ben bunu bulamadığım zaman Karaköy'e gitmem lazım.
Nereden nereden geliyorsunuz?
Ben Gebze'den geliyorum. Gebze'den geliyorum.
Her hafta geliyor musunuz?
Her hafta gelmiyorum ama ihtiyacım olduğu zaman geliyorum. Çünkü çalışan içerideki bazı kişileri de böyle pazarcılık yapanları da tanıyorum. Diğer hafta ortaları bazı yerlere gelirler. Takip ederim böyle onları.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Sağ olun.
Aradığımız eşyaları bulabiliyoruz. Mesela eski eşyalarda, ufak tefek tadilatlarda istediğimizi burada bulabiliyoruz.
Bugün bit pazarı kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Kapalı olmaması lazım ya. Mesela e, burada şimdi arkadaş söyledi ya, canlı hayvan falan satılıyormuş burada diye. Yani zaten görevliler var burada. Tespit edip alınabilir yani. Pazarı kapatma sadece milleti cezalandırmadır bence.
Siz gördünüz mü canlı hayvan satıldığını?
Hayır hayır ben hiç görmedim. Ben o kadar dolaştım burada, gezdim. Ben görmedim.
Tekrar açılmasını istiyor musunuz?
Tabii ki. İşte bak evde duramadık, geldik bir dolaşalım. Belki istediğimiz bir şeyi bulabiliriz diye. Hem ucuza alabiliyoruz hem de istediğimiz şeyi bulma imkanımız olabiliyor.
Teşekkür ederim. Ne alıyorsunuz buradan?
Ne alıyoruz? Vallahi dikkatimi çeken ne bileyim işte bazen bıçak alıyorsun, bazen bir ışıldak alıyorsun, ne bileyim bazen bir giysi bir şey alıyorsun. Değişik şeyler olabiliyor ya.
Böyle iddia edenler ispatlasın belgelerle, resimlerle ispatlansın. İspatlayamıyorsalar gereken en ağır cezayı çekmeleri gerekir. Öyle bedava yok. Öyle bedava iftira atmaya gerek yok. Ben gözümle, ben geçen hafta buradaydım, görmedim. Genellikle dolaştım, görmedim. Eğer varsa resimle ispatlasınlar.
Bit pazarlarını neden tercih ediyorsunuz?
Hem e, antika eşyalara bakıyoruz hem de e, ben pa- koleksiyon yapıyorum, para koleksiyonu falan. Onları geziyoruz. Değişik şeyler var mı onlara bakmak için.
Bugün Tuzla Bit Pazarı kapalı. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şaşırdık açıkçası. Ablamı da ilk defa get getirdim.
Ya ben ilk defa.
Gezdirmeye getiriyorduk ama kapalı olduğunu biz burada öğrendik. Şaşırdık.
Neden kapandı?
İddiaya göre e, burada canlı hayvan, e, sebze meyve satıldığını iddia ediyorlar. Siz daha önce gördünüz mü burada?
Vallahi ben buraya dördüncü, beşinci gelişim ama ben bugüne kadar hiç görmedim. Canlı hayvan da görmedim, sebze meyve de görmedim. Yani satılan bir şey vardı, o da su. O da mecburi yani her yerde satılıyor.
E, Tuzla e, Belediyesi üç haftalığına burayı kapatmış. E,
Bence yanlış. Yani gelip kendileri kontrol etmişler mi acaba?
Ellerinde kesin, yani evet, kesin bilgi var mı ellerinde?
yani e, burayı zabıta gelip kontrol etmiş. Tutanaklarda herhangi bir şey olmadığını söylüyorlar iddiaya göre.
E zaten burada içeride zabıtaları devamlı görüyorduk biz. Yani olsaydı da orada çağırırlardı. Polis eşliğinde de burada bu var diye tutanak da tutabilirlerdi. Biz de hiç görmedik.
Her şey daha pahalı. Bura biraz daha ucuz. Millet burayı tercih ediyor.
Yani A V M'leri düşündükleri için mi kapattılar?
A V M'leri, A V M'leri düşündükleri için hep zenginleri düşünüyorlar. Bir kere işçileri, insanlara alım gücünü düşünüyorlar mı? Düşünmüyorlar.
Pazar günü akın akın insanlar buraya alışverişe geliyor. Ee, bugün kapalı bit pazarı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya aslında çok yanlış aslında. Millet yani ihtiyacı olan varsa alıyor ama öbür türlü daha pahalı. Ne yapsın millet?
Kartal Pazarcılar Odası e, burada canlı hayvan e, satıldığını, e, sebze meyve satıldığını iddia etmiş. Siz burada daha önce gördünüz mü canlı hayvan satıldığını?
Burada canlı hayvan hayvan satılmıyor. Ben kaç defa ben ben e, ben Pendik'te, bu Tuzla'da çalışıyorum. Hiçbir öyle bir şey yok. Hayvan canlı hayvan hayvan yok. Her şey eşya, ondan sonra bir elbise veya hırdavat yani. Başka bir şey yok yani. Canlı mallı satılmıyor. Ben görmedim yani.
Bit pazarları neden tercih ediyorsunuz?
Çok ucuz, kaliteli ürünler. Arkadaşlarımla gelerekten buradaki ürünleri alıyoruz. Ve de fiyatlar gerçekten uygun. Herkese de öneriyorum. Bulamadığınız bir şey de yok.
Bugün e, bit pazarı kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Çok üzgünüz. Acılar içindeyiz. Gelip alacağımız ürünler vardı. Forma alacaktık.
Nereden, nereden geldiniz?
Aydıntepe.
Aydıntepe'den geldiniz. Ee, içeride iddiaya göre içeride canlı hayvan, sebze, meyve satıldığını iddia ediyorlar. Siz gördünüz mü içeride?
Ben ben canlı hayvan görmedim. Sebze meyve de görmedim. Forma almaya gelip çıkıyorum ben. Geçen de aynı Iniesta forması aldım mesela.
Bit pazarları neden tercih ediyorsunuz?
Vallahi neden tercih ediyoruz? Ee, tabii ki hayat pahalılığından dolayı biraz ucuz malzemeler var burada. Onun için e, buna, buraya yönleniyoruz. Ufak tefek ihtiyaçlarımız oluyor buradan.
Bugün Tuzla bit pazarı kapalı, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kapalı olması bizim ta nerelerden gelip buraya kadar gelmemiz biraz üzücüdür ama keşke açık olsaydı yani. Bizim
Nereden nereden geldiniz?
biz e, şeyden geliyoruz, e, Tepeören'den geliyoruz. E, vallahi şaşırdık yani. Açık olsaydı güzel. Yani e, ihtiyacımızı da gidermiş olurdu burada. Ya bayağı malzeme, güzel malzemeler çıkıyor buradan. Güzel ihtiyaçlarımızı giderebiliyorduk buradan. Yani üzücü.
İddialara göre burada canlı hayvan, sebze, meyve satıyormuşlar. Siz daha önce gelmenizde gördünüz mü öyle bir şey?
Ben çok geldim ama öyle bir şey görmedik.
Öyle bir şey gelmedi abi, rastlamadık yani.
Görmedik yani.
Öyle bir şey yok yani.
Hayatımızda öyle bir şey yok. Yani <clears throat> neye göre bunu söylediler ben anlamadım ama öyle bir şey yok yani. Ben çoktan beri geliyorum buraya. Hiç şöyle hayvan, canlı hayvan satılarını görmedim.
Yok, öyle bir şey yok abi. Yani, yani millet kafasından uyduruyor yani.
Yani yani bir, yani tara- taraftarlık konusundan değil de yani olsa olur vardır deriz ama yoktur yani.
Öyle bir şey yok. Ben ben de, de geliyorum yani.
Ben görmedim. Ee, biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.